Bir kadını seveceksen en güzel yerinden sev onu. Sol yanından mesela. Çünkü bir kadın hep orasında saklar tüm güzelliklerini, iyiliğini, merhametini, sevdasını, yaralarını, şefkatini hep yüreğinde saklar. Yüzünden, hatta gözlerinden bile anlayamazsın çoğu zaman. İçinde hangi fırtınalarla boğuştuğunu anlayamazsın bile. Yaşadığı her ne varsa hayatta yüreğinde gizler bir kadın. Tüm bunlara rağmen sevmeyi, kalbine gitmeyi başarabilirsen eğer, üzerini sımsıkı kapadığı tohumlarından koca bir bahçe yaratmak için hazırdır aşka. Yalnızca sana ait olmasını istiyorsan o bahçenin, sadakatle yaklaşacaksın ona. Dünyada yalnızca o varmış gibi özel hissettireceksin kendisini. Yapabilirsen eğer tüm bunları, ayaklarının altında cennet gizli topraklarda yaşarsın hayatın boyunca. Yok, başarmaya gücün yoksa şayet, hiç yeltenme bile. Cenneti hak etmediğin gibi onun hayatını da cehenneme çevirme.